Lütfen.
Doktor Burcu Aydın, TEPAV Direktörü bizimle. Günaydın Burcu Hanım.
Merhaba, günaydın.
Değerli hocam.
Ben de büyük ilgiyle dinledim biraz önceki görüşmelerinizi, konuşmalarınızı.
Ya valla biz böyle işin ne yapalım hocam, rakam yok, biz de böyle top çeviriyoruz yani. Ben işin şey tarafındayım. Yani neden hala belli değil tarafındayım. Ya da neden bu mesela Hakan abi hocama da sorayım. Ya neden bir formüle bağlanmaz bu? Atıyorum. Hani biz kirayı bağlıyoruz işte, onu bağlıyoruz, bunu bağlıyoruz.
Şunun takdiri, bunun takdiri olursa filan.
Ha. Yeniden değerleme belli ne olacağı.
Ha?
Hep sonu bir rakam çıkıyor. Hadi asgari ücreti de bağlayalım. Ama o zaman ne olur? Müdahale <laughs> şansı kalmaz gibi geliyor bana.
Ha.
Yani bağlamazsak.
Evet.
Düzeltiyorum, böyle bağlarsak.
Bağlarsak. Evet.
Ya o zaman kimse bir müdahalede bulunamaz hani, ya da dönemsel olarak az ya da çok verilemez. Ama işte böyle biz konuşuruz, konuşturuluruz diyorum. Hocama döneyim, ne dersiniz?
Biz bilimsel olarak biraz bakmaya çalışalım konuyu.
Buyurun. Evet evet buyurun. Asgari ücret.
Ya aslında çok haklısınız. Ben sizin söyleminize kesinlikle katılıyorum. Çünkü birçok belirsizlik içeriyor asgari ücretin yılın son haftasına bırakılması ki siz de sosyal medya paylaşımınızda paylaşmışsınız Barış Bey. Gerçekten Merkez Bankası'nın yürüteceği para politikası başta olmak üzere şirketlerin bütçelemeleri, insanların cebine önümüzdeki sene ne gireceği, alım kararları, kendi hane bütçelerine yapma gibi birçok konuda aslında yılın son haftasına bırakılması çok büyük bir belirsizlik ki aslında yıl sonunda biz işte %45-47 arasında bir enflasyonla kapayacağımızı aslında çok uzunca bir süredir biliyorduk. Yani bu aslında hani son haftanın bir sürprizi değil ki gidişat bize zaten enflasyonun bu civarlarda olacağını gösteriyordu çok uzunca bir süredir. Yani bu çerçevede aslında şirketlerin enflasyon tahminleri oldukça isabetli gidiyor. Ama tabii şirketlerin 2025 yıl sonu için enflasyon beklentileri de yine %40'ların üzerinde bir enflasyon beklentisi var. Umarım 2025 yıl sonu için şirketler yeniden haklı olmazlar. Ama asgari ücret konusunda kurala bağlamadan önce herhangi bir kural üzerine gideceksek ben aslında Türkiye'deki sosyoekonomik bölgesel ayrışımlara göre de satın alma gücünü gözeterek, firmaların rekabetçiliğini gözeterek aslında ortak bir uzlaşı içerisinde bunun gitmesinin daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Çünkü şu aşamada Türkiye'nin işte TÜİK'in geçen hafta açıklamış olduğu üzere kişi başına milli geliri ortalama 13 bin dolar civarına çıktı. Ama 13 bin dolarlık aslında kişi başı milli geliri işte Kocaeli, İstanbul, Ankara, İzmir gibi aslında 4-5 şehir çekiyor. Buradaki yüksek medyan gelirler çekiyor ki bu bölgelerin içerisinde tabii herkes 13 bin dolar kazanmıyordu, ayrı bir süreç. Ama genel olarak Türkiye'deki 65 ile veya daha fazlasına baktığımız zaman aslında ortalama kişi başı gelirin bundan çok daha altında olduğunu görüyoruz. O yüzden ben tek bir asgari ücretle biz işte iş piyasasında anlatırız ortak özellikle işte ücretlerdeki belirlemenin piyasadaki istihdam piyasasındaki arz ve talep koşullarına uygun olmasının, belirlenecek asgari ücret koşullarının bu istihdam, bölgesel istihdam piyasalarındaki koşullara göre belirlenmesinin, yani bu alt çizgiyi çizmenin nerede olmasının oldukça önemli olduğunu söylerdik. Şimdi biz bu alt çizgiyi tek bir ortalamaya göre belirlediğimizde ne İstanbul, İzmit, Ankara gibi büyük şehirlerdeki satın alma gücünü karşılayacak düzeye tekabül ediyor, ne de satın alma gücü daha düşük olan bölgelerdeki KOBİ'lerin, başta mikro istihdamı sağlayan firmaların bunu ödeyebilme kapasitesiyle uyumlu oluyor. Bu yüzden ben aslında asgari ücrete yapısal bir şekilde bakarak tek bir asgari ücretle gitmeden öte aslında bu bölgesel gelişmişlik farklarını gözetecek şekilde kapsamlı bir asgari ücret çalışması, kalkınma çalışmasının yürütülmesinin çok daha isabetli olacağını düşünüyorum. Ama işin bence püf noktası bizim bu asgari ücret tartışmalarından çıkabilmemizin en önemli konusu aslında Türkiye'deki medyan ücretin asgari ücrete yapışkanlığını arttırmamız. Çünkü son 10 yıl içerisinde artık ortalama ücret ki biliyorsunuz çeşitli çalışmalar da yapıyor artık işte üniversite mezunlarının aldıkları ücretlerin lise mezunlarına asgari ücrete göre yapışmasındaki hızlı gidişatı bizim bir an önce bu süreci ortadan kaldırmamız gerekecek. Aksi halde asgari ücretin medyan ücret olduğu bir toplumda tabii ki biz ne yaparsak yapalım insanların ya da hanelerin yeterli satın alma gücünü istediğimiz düzeye çekmemiz maalesef mümkün olmayacak.
Hocam çok güzel söylediniz. Hani bölgesel asgari ücret diye, ama biz tek asgari ücret konusunda bu kadar <laughs> tartışıyorsak bölgeler asgari ücreti tartışırken biz herhalde bir 6 ay önceden bu işi değerlendirmeye başlamamız gerekir gibi geliyor. Şimdi peki yani bu kadar asgari ücret tartışması yapmamızın herhalde Hakan abi temel gerekçelerinden biri aman enflasyonla mücadele programındayız.
Evet.
Aman şu kadar zam yaparsak enflasyon şu kadar çıkabilir falan.
Tabii tabii, temel neden o.
Ha, değil mi bu?
Evet.
Yoksa hocam bu konuda hani bakıyorum da ben yani ne diyeyim, değerlendirmelere bakıyorum ekonomistlerin.
Evet.
Deniyor ki geçişkenliği %10'un altında olur diyen var. Hani puan olarak enflasyona. Burada bir hesaplama var mıdır? Yoksa bu kolay hesaplanabilir bir şey değil midir? Yani 50 diyelim ki %50 zam yaptılar. Ben biraz daha fazla vereyim. Bunun enflasyona etkisi işte 5 puan falan. Yani böyle bir matematik var mı? Yoksa bunun işte psikolojik etkisi daha mı fazladır? Hizmet sektörü daha mı ne bileyim fazla yapar? Emek yoğun sektörler daha mı etkilenir? Yani burada biz enflasyona geçişkenliği nedeniyle bunu bu kadar herhalde tartıştık. Az verip çok vermemekle ilgili ya da hakkını vermekle ilgili ne dersiniz?
Şimdi aslında ücret, fiyat, enflasyon geçişkenliği üzerindeki yapılan çalışmalar çok farklı bize sonuçları gösteriyor. Çünkü gerçek hayat o kadar komplike ki ben de derslerimde bunu anlatırken genelde bu örnek üzerinden giderim. Biz bu kadar komplike bir gerçek hayatı aslında ekonomide yaptığımız modellemelerle ya otoregresif modellemeler ya da teorik modellemelerde daha basit, anlaşılabilir bir hale getirmeye çalışıyoruz. Tabii bu daha basit, anlaşılabilir bir hale getirmeye çalıştığımız modellerle de çeşitli varsayımlar yapıyoruz. Bu aldığımız varsayımlara göre ekonominin, küresel konjektürün, parasal genişlemenin, enflasyonist ortamın, beklentilerin ve birçok konudaki aslında ekonomiye müdahale eden süreçler içerisindeki aldığımız varsayımlara göre bizim bu ücret, fiyat ve enflasyon geçişkenliği konusundaki etkileşim oldukça farklı sonuçlar ortaya çıkarabiliyor. Örnek vermek gerekirse hatırlayacak olursanız bu işte 2015-2006 döneminde de aslında asgari ücret tartışmalarının yoğun olduğu bir süreçteydi ve işte seçimler tekrarlanmasıyla beraber asgari ücret konusunda yüksek artışların yaşandığı bir süreçti. Mesela o sürece ilişkin yapılan çeşitli çalışmalar asgari ücretin enflasyon üzerindeki geçişkenliğin nitekim nispeten daha düşük olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Ki işte çeşitli katsayılar içerisinde de hani birebir bir geçişkenlikten öte işte %10, %15 gibi çeşitli geçişkenlik süreçleri de var. Ancak belirsizlik ortamı arttıkça sonuçların da bize ne kadar ışık tutacağı konusundaki net duruş maalesef o kadar bozulmuş oluyor. Ki şu aşamada aslında yüksek enflasyonun getirdiği en büyük sorun hem Merkez Bankası açısından hem reel sektör hem de hane halkı açısından aslında çok ciddi bir belirsizlik aralığı oluşturmasıyla kaynaklanıyor. Bundan dolayı da asgari ücret artışının tekrar yüksek gelmesi hem firmaların fiyatlaması, yani bunu markup'lara, ürün fiyatlarını geçişkenliği konusunda nasıl bir fiyatlama ve geçişkenliği vermesi konusunda ciddi bir belirsizlik yaratıyor. Hem de yüksek ücret artışıyla beraber özellikle ilk aylarda, ki biz bunu 2025 yılının ilk çeyreğinde de göreceğiz, yüksek bir şekilde hızla tüketime dönme ve bundan dolayı tekrar enflasyonu talep kaynaklı tetikleme gibi de olumsuz destekler olabiliyor. O yüzden ücret, fiyat, enflasyon geçişkenliği maalesef yüksek enflasyonun yarattığı belirsizlik ortamlarında geçişkenlik katsayısı şudur gibi net bir şey söylemek pek mümkün değil.
Evet. Mümkün değil. Ama ben Cevdet Akçay'ı hatırlıyorum Hakan abi.
Hı.
Enflasyon raporu toplantısında hocam hatırlayın soruldu. Dedi ki Cevdet Hoca, yani orada bir yeşil ışık yaktı bence. Dedik ya ekonomi yavaşlarken asgari, yani ben mealen söylüyorum birebir cümleleri değil ama ekonomi yavaşlıyorsa asgari ücret artışının o kadar da enflasyona etkisi, geçişkenliği olmayabilir manasında bir şeyler söylediğini hatırlıyorum.
Doğru.
Değil mi?
Ben de hatırlıyorum.
İşte o zaman ekonomi yavaşlıyor mu? Yavaşlıyor işte. Hadi tamam.
İlk önce bir %25 gibi bir şey oldu.
Onu %25 yurt dışında soruldu ya da sorduruldu bilmiyorum.
Arkasından da böyle bir şey geldi.
Merkez Bankası Başkanı'na.
Yani evet.
O da %25 zam olursa bizim enflasyonla mücadele programımızı etkilemez Yine mealinde bir şeyler söylediği haber oldu.
Aynen. Aynen, aynen.
Yalanlanmadı tam olarak.
Evet.
Sonra da Cevdet Akçay böyle dedi.
Evet.
Şimdi o zaman ben de buradan ne çıkar? Demek ki ekonomi yavaşlıyorsa daha yüksek oran gelebilir anlıyorum hocam. Bilmiyorum. Ama ekonomi gerçekten yavaşlıyor mu?
Ben şimdi bunu kapsayıcı
Soru işareti var.
Evet, ya aslında kapsayıcı bakmak gerekiyor. Şimdi ücret artışının enflasyona geçişkenliğini yönetebilmesi için tabii kapsayıcı bir program çerçevesi içerisinde bunun yönetilmesi çok daha kolay olur. Bu arada şimdi şunu da belirtmemde fayda var. Gerçi bu soru sorulduğu zaman Cevdet Hoca'ya Merkez Bankası'nın enflasyon hedefi hala %14'lerdeydi. Daha sonra %21 olarak Merkez Bankası da revize etti. Tabii %25'lik bir ücret artışını %21 yıl sonu enflasyon hedefi olan bir Merkez Bankası için zaten hani geçişkenlik konusunda çok da bir söz söylemeye gerek yok zaten. 3 aşağı 5 yukarı aslında hani beklenen enflasyon 4 puan üzerinde bir ücret artışı hani konuştuğumuz. Ama şu aşamada tabii konuşulan rakamlar içerisinde çok ciddi farklılıklar var. Zaten en düşük sanırım masada konuşulacak konu 2024 yıl sonu enflasyon tahmini olan %45 ve üzerinde bir ücret artışı şu anda beklentilerin oluştuğu bir ortam bu şekilde görünüyor. Ama tabii bunun 2025 yılı içerisinde yıl sonu enflasyona geçişkenliğini önlenebilir mi, önlenemez mi konusu içerisinde kapsayıcı bir program uygulanırsa elbette önlenebilir. Bunun içerisinde ne var? Tabii ki para politikasının tek başına bırakılmaması, kamu maliyesi konusunda atılması gereken adımların hızlı bir şekilde yapılarak maliye politikasının para politikasına destek vermesi, kurumsal, idari ve yapısal konulardaki sıkıntıların çözülmesi için adımların atılması ki son zamanlarda bakacak olursak aslında enflasyonu en çok tetikleyen adımlar içerisinde gıda enflasyonu ortaya çıkıyor ki dün açıklanan tarımsal üretim girdi enflasyonu da aslında hayvansal yem ve gübre fiyatlarının hala çok yüksek oranlarda arttığını, bunun doğal olarak tarım fiyatını, tarımdan gıdaya geçişkenliğini de tetiklediğini gösteriyor. Sonuç itibariyle biz hep işte bu tarımsal ürünlerde ithalat girdi fiyatını, işte tarımsal üretimden hallere gelene kadarki lojistik sorunlarını çözmediğimiz süreçte, hallerdeki tekelciliğin veya işte gıdanın marketler aracılığıyla tüketiciye ulaşması konusundaki bütün bu sıkıntıları çözmediğimiz sürece tabii ki gıda enflasyonu her seferinde tetikleyici bir unsur olarak gıdadan hizmetlere, hizmetlerden diğer sektörlere geçişkenliği sürdürecek. Yani özet itibariyle biz ücretler üzerindeki bu geçişkenliği kırmak istiyorsak aslında daha kapsayıcı ve yapısal bir ekonomi politikasıyla enflasyonla mücadeleyi hayata geçirmemiz gerekiyor.
Evet. Ben şöyle soracağım hocam. Siz tünelin ucundaki ışığı gördünüz mü? Bütün bu program ne gösteriyor size? Yani hatalar var, eleştiriyoruz vesaire ama böyle bir yandan da bir ışığa doğru gidiyor muyuz yoksa ya hiç o ışık falan görünmüyor mu?
Şimdi
Ne dersiniz? 2025'e ilişkin temel senaryonuz ne yönde? Biz böyle sallan yuvarlan gibi mi gideceğiz? Yoksa işler daha da zapturapt alınır mı? Yani hissettikleriniz Yani hissettikleriniz demeyeyim ama yani nasıl bir projeksiyonunuz var?
Tabii Hakan Bey, bu arada biz IMF'deki iş arkadaşlarımla tünelin sonundaki ışığı konuşurken hep şunu derdik. Tünelin sonundaki ışık ne ışık? Karşıdan gelen tren mi? Yoksa <laughs> tünelin açılım diye. O yüzden o da çok önemli.
Ya çok haklısınız ama çok haklısınız ama sanki bilmiyorum, tabii bu benim fikrim.
Şimdi bence Buyurun.
Yani o kadar belirsiz bir ortamda da değiliz gibi geliyor bana. Yani karşıdan bir tren de gelmiyor. Çünkü geçen sefer 4 Haziran öncesinde bir şey vardı. Yani sürekli valla tren mi geliyor, ne geliyor tam anlayamıyorduk. Ama şimdi ya bir çaba var. Bir şeyleri düzeltme çabası var. Bir şeyleri yoluna koyma çabası var. Başarılı olacak olmayacak onu bilmiyorum ama ışık var mı o ışık varsa bence o ışık olumlu bir ışık olacak da onun için soruyorum.
Şimdi aslında sizin söylediğiniz bence süreçten gidelim. Türkiye'nin şu aşamadaki ekonomik sorunları Haziran 2023 öncesine göre çok daha kontrol edilebilir düzeyde bir süreçten bahsediyoruz. Ancak tabii hani hatırlayacak olursak Haziran 2023 öncesi mevcut politikaların devamı halinde Türkiye'de yıl sonu itibariyle ciddi bir ödemeler dengesi sorunuyla karşı karşıya kalma konusunda projeksiyonlar vardı hatırlayacak olursak. Şu aşamada işte gerek rezervlerin yeterliği, gerek işte yabancı para mevduatlarının toplam mevduatları içerisindeki payının azalması, gerek işte Türkiye'nin CDS primi gibi konularda çok ciddi biz gerçekten ilerlemeler sağladık.
Aynen.
<clears throat> Ama mevcut durumda işte Türkiye'nin şu aşamadaki mevcut durumdaki uluslararası kredi derecelendirme notuna bakacak olursak, diğer bizim akran ülkelerle Brezilya hariç demem gerekiyor belki, CDS risk primlerinin karşılaştırmasına bakacak olursak, birçok indikatöre bakacak olursak, enflasyona bakacak olursak ki enflasyon Türkiye'nin yumuşak karnı, aslında hala gidilecek çok önemli bir yolumuz var. Bu yolumuz içerisinde de esas belirleyici olacak konu aslında güven ortamının yeterince sağlanıp sağlanamayacağına ilişkin süreç olacak. Çünkü şu aşamada aslında Türkiye'deki en önemli konu gerek işte sizlerle de muhtemelen konuşmaya gelen uluslararası yabancı yatırımcılar, gerek yurt içindeki reel sektör, gerek hane halkı aslında temel akıllarındaki soru enflasyonla mücadele konusunda Merkez Bankası'nın uygulayacağı, işte parasal politikada hükümetin uygulayacağı ekonomi politikaları ne kadar daha devam edecek? Bunun sürdürülebilir olup olmayacağına ilişkin aslında temel süreçler olacak. Ki en çok sorulan konular da bu. Aslında enflasyonu yeterince aşağıya düşürememizdeki en önemli konulardan bir tanesi de bu güven ortamı, yani politikaların sürdürülebilirliğine ilişkin kuşkularını yeterince bizim azaltamamamızdan kaynaklanıyor. Bunu aslında azaltmaya ilişkin bizim de ki bugün de tekrar yenisini açıklayacağımız TEPAV Para Politikası değerlendirme notumuzda da aslında belirttiğimiz en önemli unsurlardan birisi bu güven ortamını sağlayacak kapsamlı bir politika setini hayata geçirmemizle ilintili.
Bu sadece para politikası duruşunun devamlılığı konusunda değil, aslında bunun kurumsal, yapısal ve mali politikalarda desteklenmesiyle devam edecek bir süreç. Ki bugünkü notumuzda aslında bir de biz bunun şirketler kesimiyle uzlaşı, toplumsal uzlaşının öneminin de ne kadar ortaya konulması gerektiğine ilişkin önemli birkaç saptama daha getirdik bu notumuz içerisinde. Ama özet itibariyle eğer hani Türkiye'nin şu aşamada %5'e gidecek bir tek haneli enflasyona gidecek bir patikası varsa bununla ilişkili henüz ekonomi tarafından ortaya konulmuş net somut bir çerçeve henüz yok. Yani sadece biz faizleri reel faiz vererek enflasyonu maalesef %5'e düşüremeyiz ki burada çok acılı bir süreç olur. Çünkü bir taraftan aslında biz firmalar tarafında gerek kapanma sayılarına, işte TOBB'un açıkladığı verilere göre oldukça yüksek sayılara giren kapanma sayılarına, yine TEPAV istihdam bülteninde gördüğümüz üzere özellikle imalat sektöründeki istihdam kayıplarının ne kadar yükseğe çıktığını, yani bir taraftan ciddi bir ekonomi üzerinde, hane halkı üzerinde, firmalar üzerine yük verirken diğer tarafta da meyvelerin çok yavaş alındığı sadece para politikasına dayalı bir süreçte evet tünelin sonuna gideriz ama çok sancılı olur. Toplumsal, sosyal yükü oldukça yüksek olur. Bunu özellikle eğer biz 2025-2027 döneminde Amerikan ekonomisinde yeniden <coughs> küresel büyüme ivmelendirecek patikasından faydalanmak istiyorsak mutlaka ve mutlaka yeni bir hikaye ortaya koyarak götürmemiz gerekiyor.
Peki hocam, TEPAV notunda politika faizini ne yaptınız?
<laughs> İndiriyor muyuz, <laughs> indirmiyor muyuz?
Evet hocam.
Ben de siz TEPAV notu der demez gölge PPK ne yaptı diye hemen aklıma geldi.
Aklına o mu geldi?
<laughs>
100-150 vardır hocam diye düşünüyorum. <laughs>
Yoksa Barış Esen papyon takmak durumunda kalacak hocam. Çok tehlikeli.
İddiayı kaybedeceğiz. <laughs> İddiayı kaybedeceğiz.
<laughs> Barış Bey, maalesef iddiayı kaybettiniz. Biz faiz oranlarının Aralık ayında da sabit tutulması gerektiğine ilişkin çoğunluk bir kararımız oldu.
Eyvah.
Ama herkesin hemfikir olduğu bir ortam değildi. İçimizde bazı hocalarımız, onlar faiz indirimi için, sınırlı faiz indirimi için uygun ortamın olduğuna dair değerlendirme fikirleri oldu.
Ha, muhalifler var.
Ama çoğunluğa baktığımız zaman esas çoğunluk faizin Aralık ayında da sabit bırakılması gerektiğine ilişkindi. Bunu da neden Aralık ayında sabit bırakmamıza ilişkin temel sebebimiz de aslında enflasyonla mücadele konusunda parasal sıkılığı gevşetmeye yönelik yeterli bir ekonomideki sinyalleri bizim henüz almadığımızdan ve erken faiz indiriminin özellikle Merkez Bankası'nın enflasyonu düşürme çabaları konusunda elini zayıflatabileceğinden dolayı temel endişelerimiz kaynaklı biz Aralık ayında da yıl sonunda faiz indirimine gidilmeme kararının en isabetli karar olduğunu değerlendirdik kendi içimizde.
Evet, bazı indikatörler var.
Ne zaman peki? Ne zaman indirecek peki hocam? Ya Ocak Şubat da zor deniyor çünkü. Ocak Şubat enflasyon yukarı gelebilir. İşte asgari ücreti konuşuyoruz. Ya Aralık'ta indiremezse Ocak'ta Şubat'ta bu iş daha da zor. Hani o kadar da bekleyecek zamanımız var mı bilmiyorum.
Şimdi bu önceliklerimizle ilgili bir mesele. Eğer bizim önceliğimiz gerçekten enflasyonu aşağı çekmek üzerine kurguluysa bu mücadeleyi bizim vermemiz gerekiyor. Erken bir faiz indiriminin özellikle asgari ücret tarafında yüksek gelen bir ücret artışı ile beraber ilk çeyrekte tüketime dönmesini istemiyorsak reel faizi özellikle hala mevduata ya da işte kendi yatırımlarını finansal kuruluşlar arasında değerlendirmeyi düşünen hanelere bizim bunu bir havuç olarak sunmaya devam etmemiz gerekiyor. Ki hani artılarını ve eksilerini değerlendirdiğimiz zaman 150 baz puan civarında şu aşamada konuşulan bir piyasadaki konsensus faiz indirimi var. 150 puanlık bir faiz indiriminin enflasyonla mücadele konusunda beklentilere vereceği zararla reel sektöre sağlayacağı katkıyı biz kefeye koyduğumuz zaman genel olarak süreç içerisinde, ekonomik gidişat içerisinde özellikle beklentileri bozma, enflasyondaki katılığı ve ataleti kıramama sebebiyle çok daha yüksek maliyeti olduğunu değerlendirdik. Bu yüzden tabii ki ideal olan, bütün enflasyonla mücadele olan sürecin genel ekonomi koordinasyonuyla beraber çok daha kapsamlı ve daha az maliyetli bir şekilde yürütülmesi. Ancak mevcut duruş içerisinde özellikle belirsizliklerin devam ettiği bir alanda Aralık ayında yapılacak bir faiz indiriminin gerek politikaların sürdürülebilirliği konusunda gerekse yılın ilk çeyreğindeki beklenen talep kaynaklı enflasyon konusunda olumsuz bir katkı verme ihtimalinin çok daha yüksek olduğunu değerlendirdik. O yüzden genel gidişat içerisindeki görüşümüz Aralık ayındaki duruşun korunması yönünde oldu.
Peki hocam.
Yine de böyle bir karar alınırsa, yine de indirilirse o zaman sizin için bir risk senaryosu devreye girmiş demek midir? Yani size böyle bir sinyal verir mi bu? 2025'in de böyle daha program açısından riskleri arttığı bir dönem mi olur? Bunun sinyalini almış olur muyuz?
Kısaca rica ederim. Evet.
Şimdi tabii ki yapılacak faiz indiriminin montanına bakmak lazım. Eğer sınırlı bir faiz indirimi, 150 puanı geçmeyecek bir faiz indirimi olursa bunun yönetilebilir olduğunu düşünüyorum ben. Ancak bunun bir de yansımaları olacaktır. Bu yansımaları ne olacak? Özellikle ücret konusundaki belirsizliklerle birlikte bizim yılın ilk çeyreğinde enflasyon dinamikleri üzerinde yeniden yüksek bir baskı görmemiz halinde Merkez Bankası'nın yapacağı bir sonraki faiz indirimini uzunca bir süre öteleme imkanına sebep olabilir. Ki bir de tabii ki biliyorsunuz beklentiler süreci var. Eğer enflasyon konusunda özellikle firmalar tarafında, hane halkı tarafında 2025 yıl sonu enflasyon beklentileri kırılamayıp hala bu yüksek işte hane halkı için %65'lerde, firmalar için %45'ler tarafında gelecekse Burada da bizim açıkçası biraz daha yüksek faiz ve enflasyon sarmalında takılı kalma riskimiz var. Bu da işte bizim en çok sıkıntı çekeceğimiz bu yüksek enflasyona fiyatı, daha doğrusu faizlerin bir de maliyet kaynaklı enflasyona etki etme kanalıyla beraber biraz daha Türkiye'nin bu enflasyonla mücadelesindeki süreci çok daha uzatma riskine tabi olabilir. Ama tabii bunların hepsi bir de uygulanacak genel ekonomi politikaları, küresel konjektür gibi süreçlerle de bağlı.
Evet.
Ama benim öngörüm faiz indirimine gidilmesi bir sonraki faiz indiriminin zamanını çok daha öteleme riskiyle bizi karşı karşıya bırakabilir.
Anladım.
Çok teşekkürler Doktor Burcu Aydın. Ağzınıza sağlık.
Aklınıza sağlık hocam.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.